Yunanistan'ın Rodos adasında yangının onuncu gününde alevler hala kontrol altına alınamadı. Adanın yanan bazı bölgelerinde itfaiye ekipleri de yetersiz kalıyor. Bu nedenle müdahalede geç kalınınca ormanlarda tahribat giderek büyüyor. İşte o alevlerin yükseldiği noktayı C N N Türk ekibinden Enver Kaptanoğlu ve kameraman Halil Kahraman görüntüledi.
Adanın güneyindeki sahil noktasından yaklaşık beş kilometre kadar içer, içer kısımdayız ve burada onuncu günde de alevler kontrol altına alınabilmiş değil. Bakın Halil Kahraman size şu anda gösteriyor. Burası bir e, iç kısımda dağlık bölgede bir vadi e, aslında ama alevler bu noktada oldukça şiddetlenmiş durumda. Yoğun da bir duman olduğunu görüyoruz ve aslında bulunduğumuz noktada bu duman nedeniyle kül de e, gökyüzünden e, yağıyor şu anda e, şiddetli bir şekilde. Bakın alevleri e, görüyorsunuz, hızlı bir şekilde e, çalıları ve ağaçları adeta yutuyor. Bugün onuncu gün ve hala Rodos'un güneyinde alevler kontrol altına alınabilmiş değil. Adanın bugüne kadar yaklaşık yüzde onundan fazla bir e, alanı e, alevlere teslim oldu, küle döndü. Bu tabii önemli bir miktar, yaklaşık iki yüz bin dönümlük bir alandan bahsediyoruz. Özellikle de adanın e, orta ve güney kısmına doğru olan bölümlerde. Şu anda da burada özellikle güneyde Genadi bölgesinin yaklaşık beş kilometre kadar içinde bulunan bu vadide e, ormanlık ve dağlık alanda alevler e, yine e, burayı yakmaya devam ediyor. E, bakın alevler yine alevler yine şiddetlendi. Şimdi şu tepenin üstündeki e, ağaca kadar ulaştı. O ağaç e, birazdan e, tutuşacak maalesef. Ama e, burada şu anda bir müdahale yok. E, uçakları ve helikopterleri bu noktada göremedik. E, belki bu tepenin arkasında yine e, dumanların yükseldiğini görüyoruz. Oraya bir müdahale olabilir ama bu, bu noktaya henüz havadan e, bir müdahale gerçekleşmedi. Az önce itfaiye ekipleri buradaydı ama yetersiz kaldı. E, şimdi buraya bir destek gelmesi lazım. Aksi takdirde bu e, gördüğünüz alevler daha da bizim olduğumuz noktaya ve hatta tepenin diğer tarafındaki yanmamış alanlara doğru gidecek. Biz kameraman arkadaşım Halil Kahraman'la birlikte yine adanın en sıcak noktasındayız. Yangının en sıcak noktasındayız. Ee, ve e, bu gelişmeleri buradan takip edip aktarmaya devam edeceğiz diyelim. Sözü İstanbul'a bırakalım.